Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 500 yapayım. Yani 13.500. Tekrardan aynı günde olabilir bu video. Hangi karakterle yapabilirim? Çoğu karakterim yüksek. Yani bir tane Frank kaldı 1500 ve diğerleri 16, 17, 18. Mortis bile 19, yani çoğunuzun kötü dediği karakter. Evet, buradan anneye girelim bakalım, yani Pam'imize. Buradan düşek tek gireyim. Korku ama var lan sizden. Oyun başladı tam. Evet, oyuna düşmedik. İnternet sorunumuz var. Aynen. Hafif hafif kasılıyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz yani. Bu arada fark ettim, şu anki durumda Pam'in vuruşlarıyla El Primo'nun vuruşları aynıymış benimkiler. Şuradan Gale orayı güzel topladı aslında var ya. Evet, Gale bize sıkacak tahminimce. Hayır, aynen sıktı. Evet, hala bize dönüyor. Burayı atacak. Atacak. Buraya geleceğini tahmin etmiyordum. Uy. Güzel oldu yani. Ucu uç kurtulduk. Burnumuz kanadı. Öyle diyeyim yani. Bir dahaki seride şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu an Leon canına susamış. Evet, ben canıma susadım galiba Leon'a karışmakla. Neyse ya, boş ver ya. Kupayı sizin için kaybediyorum ya. Bir şey mi olur? Bir kupa kaybetmişim. Biraz sonra 10 kupa kazanınca ne olacak? Sıkıntı yok yani. Ödül avı az önce daha yeni geldi. Cin'le birlikte ödül avına girelim. Yükseltelim. Cin sevdiğim karakter. Ama artık yani bundan sonra ben de bir şey öğrendim. Sevdiğim abileri seyrederek. Gördüğünüz gibi şu an zaten bunlar gözüküyor. Buradaki 7 seviye üstündeki karakterlerimin aksesuarları bulunmakta. Şurada El Primo. Bak, Piper 6 seviye. Gördüğünüz gibi El Primo'ya kadar hepsinin de aksesuarı var. Yani ben de bir şey öğrendim ki seviyeleri 6'da bırakıp karakterlerin çıkmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra seviyeleri yükseltmeye başlayacağız. Aynen öyle oluyor galiba. Evet.
Şu an iki tane arkadaş yanımıza gelecek. İnşallah seyredenlerden olur yani. Şimdilik bir hedefim yok. Tek hedefim şu an gelişmek. Yeteri kadar geliştim mi? Görmek istiyorum yani. Pam kardeşim. Yargı Abi yargı modelleri olmuş ama bunlar. Bütün hepsi. Bunlar bizi yok eder. Mike, Pam. Çüş. Ama kardeşim Pam kilimi çaldın. Al, yardım etmiyorum. Hadi bakayım. Oğlum canıma susamış gibi çektim bana. Evet. Ba. Oğlum çok iyi oynuyor ya. Bizim birazcık çalışmamız lazım. Oyunu kurtarmamız lazım. Abi neden ben tam öldüreceğim karakterler Pam'e gidiyor ya? Evet Penny. Bir şey yapabilirsin burada. Yapamaz mısın? Abi adamlar alacak hadi. Abi çok bak var ya. Ay bak yine gitti. Kilimi çalıyorsunuz ama kardeşim ya. Hadi bak şimdi öleceğiniz. Sonra adamlara puan kazandırıyorsunuz. Çevirdik. Şuradan Mike'ı aldık. Çok güzel oldu. Evet. Harika bir çekiş puanıyla. Abi gel buraya, gel gel. Öldü. Hayır. Öne geçtiler. Öne geçtiler. Öne geçtiler. Öne geçtiler. Evet. Birazcık heyecan yaptım ama sebebiyeti yanımdaki arkadaşların kolsuzluğundan. He, ve de sağ olsun internet sorunundan dolayı. Koskoca oyunda sadece bir düşman yok etmişiz. Sebebiyeti kill çaldılar. Aynen. Oyunumuza bağla. Evet. Düşük kupa verdi. Bana neredeyse hiç gelmiyordu yani bir aydır. Birazcık şaşırdım. Düşük kupa gelmesini zaten istemem de. Kardeşim ultim dolsun artık. Heh. Evet. Şimdi buradan bir çek. Oh, pardon, bir çektik. Güzel çektik. Şuradan şöyle. Burada Anna var.
Sebebiyet ben de bilmiyorum. Çektim işte. Belki korkar da geri gider diye. Oo, 8-7 öne geçtik. Abi gelin rushlamayın Allah aşkına. Oo. Evet. Güzel bir patlama istiyoruz. Kontrol edemedi. Kolsuz kardeşimiz. Abi canı az kalanı çekeceğim valla. Nasıl çekemedim? Abi ben de Penny ile gireceğim. Bana ne ya? Bu ne abi ya? Karşı tarafta kesin yani Penny yıldız oyuncu. Baksana abi aldı yine ya. Hepsi adamların ağzımıza sıçtı. Hadi alabilirsek şunu da. Alamayız ki. Kim alır amına koyayım? Robin yenilgiyi kabul ediyorum artık abi. Ben 30 oldu adamlar. Ben daha ne diyeyim ya. Üf, ağlayacağım. Gördüğünüz olduğunuz gibi Penny oldu orada. Gördünüz değil mi? Ben dedim abi. Kupa düştü. 500 olacaktık biz. 40 kupa kaldı ya. Çok sinirlendim şu an. Bu oyunu bitirmem lazım artık. O adamları yok edecek bir hamle yapmam lazım. Artık o adamları oyunu bıraktıracak bir şey şov yapmam lazım. Evet. Oyun da donarak geliyor. Ay. Zehirlendik. Kilime çalıyorsun bu. Güzel yere attı bence. Güzel vurduk. Şöyle de tareti koyduk mu tamam abi. Tamam, taret oldu, bombacı mülayim. Ya bebişim al. Ya bombacı mülayim bu. Tanışmış mıydın? Poco'yu öldük istemsiz bir şekilde. 8-8. Oğlum çok iyi iş çıkarıyor la.
Abi taret öldü, taret öldü. Taret öldü, biz öldük. Taret öldü, biz öldük. Taret yoksa biz de yokuz demektir. Ay baksana çok güzel vuruyor ya. Bombacı mülayim. Uy, çok güzel aldık. Bizim taret de kill çalmaya çalışıyor. Ay ben Crow'u çok seviyorum esnaflarda. Leon filan onlar artık sevmiyorum ya. Yalan oldu onlar. Hikaye. Ay bak ölmeyin, buradan ölürsek kaybetme olasılığımız var. Evet 8 bit son anda kurtuldu. Çok güzel bir sayıda bıraktık. Anlamlı bir sayıda. Evet 7 kill. Aynen adamları şu an oyun oynamayı bıraktıracağız olduk yani. 68. Abi bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim ben. Kapatayım. Normalde şu karakterlerle oynamak isterdim. Ama artık kendilerini unutturacaklar yani. O dereceye geldiler. Bir de arkadaşlar sizden sadece tek istediğim şey, bu bana olma olasılığı var mı yok mu, bana onu gösterin ya. Söyleyin. Ben ayı desteğini istiyordum. Ama bana hiper ayı çıktı. Yani hiper ayı da seviyorum ama ilk başta onu seviyordum hatta. Ama sonra düşündüm. Ayı desteği daha mantıklı. Ayı vurduğu zaman bana sağlık gelecek. Ayıyı ben ne zaman kullanıyorum? Sağlığım az olduğunda. Adamı dondurup vurduğu zaman iki kere vursa zaten beni kurtarıyor yani. O mantıkla düşünerekten o yolu buldum. Ama bana birinci yıldız gücü çıkmadan ikincisi çıktı. Ama bak bana şeyle de ilk başta yavaş yavaş sonra yara bandı çıktı. Sırayla gidiyor diye biliyorum ben. Şuradan tekrardan Carl'a girelim. Şu Carl'ın eğitim mağarasındaki şeyini çok seviyorum ben. Ay, yanlış yere tıklayıp tıklayıp durarım ya. Lord Enzel'e de yazdım bunu. Evet. Yazdım vallahi yazdım. Ama bence çok tuhaf ya. Bir de oyunun bir sürü açıklarını buldum ben. Onu da inşallah başka bir videoda göstermek dileğiyle. Buradan hemen yapıyoruz. Ve Carl dönerken çıplak kalıyor arkadaşlar. Vururken mavi şey çıkmıyor.
Evet, seni bununla alacağım. Çıplak bir şekilde döveceğim seni. Gel. Sen kim köpek lan? Sen beni mi alacaksın oğlum? Ben koskoca Carl'ım lan. Oğlum sen niye bana şekil yapıyorsun? Bak. Şimdi bir sıra gidecek. Gelirken hepsini alacak. Gitti. Geldi. Gitti. Geldi. Şuradan ikili de alabilirim ben. Siz beni ne sandınız ya? Babuş. Buradan biz bunları da alırız ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şimdi kapatayım. Sonuçta telefonumda fazla yer yok. Yani daha fazla kaldırmayabilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. İyi oyunlar dilerim. Brawl Stars cidden güzel bir oyun. Değerini bilin. Görüşmek üzere. Bay bay.